No, I'm really just too
Gönül Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında sütlaç yapacağım.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Öncelikle pirincimi 5 dakika sıcak suda beklettim. Sonra süzdüm. Tenceremi ocağa koydum. 2 su bardak sıcak su ekliyorum. Yıkanmış pirincimi ekliyorum. Pirincimi karıştırırken ocağın altını yakıyorum. Pirincim suyunu çekinceye kadar pişiyor. 8 su bardağı pişmiş süt ekliyorum. 2 yemek kaşık nişastaya 1 çay bardağı soğuk su ekledim. Nişastayı iyice karıştırıyorum. Pirincim pişti. 2 su bardak şeker ekliyorum. Şekeri attıktan sonra iyice karıştırıyorum. Soğuk su ile hazırladığım nişastayı katıyorum. Vanilyamı ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Sütlaçımı kaselerime dolduruyorum.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns.
Fazla gelen sütlaçımı diğer kaselerime ilave ettim. Bir tane yumurta sarısına bir kepçe süt ekledim. Karıştırıyorum. Hazırladığım yumurtayı sütlaçların üzerine azar azar ekliyorum.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Tepsiye 2 su bardağı su ekliyorum. Bu arada eğer tepsideki su azalırsa mutlaka tekrardan su ekleyin. Yoksa sütlacın sütünden yer. Buna çok dikkat edin. Isıtılmış 200 derecelik fırında 20 dakika üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Sütlaçlarım fırından çıktı. Harika gözüküyor. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun arkadaşlar.